Buzul Kral var. Blue Kral ve Keskin Diş var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yerimizde duramıyoruz kardeşler.
Merhaba arkadaşlar, ben Blue Kral.
Bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün kahraman oluyoruz.
Raidra.
Süper kahraman.
Değil oğlum.
Süper kahraman oluyoruz arkadaşlar.
Mehmet Serhat gel buraya. Az Serhat'ı bayatladım tamam.
Benim
Mehmet gel.
Mehmet'i ben alayım.
Hadi öldü ya. Ya ama USP'm var, bana ne hile.
Hiç umurumda değil.
Ya gitsene yanımda. Taktiklerimizi çalacak.
M4 A1 almış aldım. M4 A1 al.
Buz sınırsız mı?
M4 abi aldım. He? Her şey sensiz beyler.
Buz. Heh.
Abi rahat o zaman ya.
Bombacı mülayim geliyor. Korkun benden.
Bombacı mülayim.
Ne bomba? Be arkadaşlar bakın Muhammed Ali yani RYDİNO öyle bir bomba sallar ki arkadaşlar yani ona VS'ye geldiği zaman da arkadaşlar Muhammed Ali ile RYDİNO ile VS atan arkadaşlar bombayı yasaklayacak.
Ben de buz sallarım. Arkadaşlar bombacı
Bomba yasak olmasa Muhammed Ali işinizi bitirir beyler.
Ya şu anda Allah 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 Allah.
Evet arkadaşlar.
Ama arkadaşlar ben de
Sallıyorum. Salla.
ben burada istiyorum ki.
Arkadaşlar efsane geri döndü. RYDİNO ile bombeleri.
Bugün süper kahramanız beyler. Süper kahraman keskin diş.
Bak.
Oo. Ben siz parti yapıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz ya.
Ayıp ediyorsun kardeşim.
Oy! Kanka Serdar havada öyle bir kafa attı.
Ya kafa atmadın oğlum ya. Kafa atsaydım direkt ölürdüm, bayılmazdım.
Vallahi havaya sıkıyor. M4 abiyle sıkıyor. Ay yazık ya.
Niye lan M4 abi ben de aynı ikisini de aldım.
Kanka adam M4 abiyle dipte sıkıyor.
Allah sana.
Allah Muhammed. Muhammed zor oynuyor.
Hadi Muhammed Ali. Aldın mı sen?
Kanka. Muhammed zor zor zor.
Çitleri kırayanzi.
Aldım Muhammed Ali.
Ya ama çitleri kırayanzi oldum burada.
Arkadaşlar diş farkıyla aldım.
Keskin diş farkıyla 2v1 yaptınız bana.
Ben öldürmüşüm. Yusuf benim öldürdü.
Arkadaşlar yeni bir laf sokma çıkmış bana.
Bana.
Aa, çok komik lan.
Beyler bana.
Diyeceğiz ki bana diyordu ki birimiz de
Keskin diş, sen buz döşeme kralı değil miydin?
Evet.
diyecek ki
E hadi döşeyen yol.
arkadaşlar hani birimiz diyor ya bana. Ne yapıyor? Arkadaşlar Yusuf beni öldürmeye çalışıyor.
Bana.
Ya canı bari 500 yapsaydın kanki ya.
Arkadaşlar şu an bu bana diyor ya.
Dur dur dur.
Boş ver biz süper kahraman can ile saçmadı oğlum.
Allah Allah. Evet doğru, süper kahraman.
Arkadaşlar şu an her
Kendimi öldürdüm oğlum.
Bombacı mülayim geri döndü.
Kendimi öldürdüm.
Bak bak bak, çitleri kıran zil.
Ne kral ne lan?
Ben biliyorum Ahmet'in nerede olduğunu.
Kırıyoruz işte. Bak bize iş koyacak kişi yok.
Murder mısın?
Hadi. Ulolololo. Buz döşeyen zil. Ulolololo. Ulolololo. Ulolololo.
Mami sen de uyuyor.
Uy.
Draftist.
Uy.
Draftist.
Hadi gel.
Aga ben draftist.
Uy. Uy.
Arkadaşlar.
Uy.
Zıpla oğlum, havaya zıpla. Havaya zıplasana Mert.
Mamdeli kardeşim sen ne ayaksın ya?
Çıplak ayağım.
Havada tokat attım Mamdeli sana.
Muhammed çıplak ayak.
Yalın ayağım ben.
Bir şöyle arkadaşlar eyvallah. Çıplak ayak ne ya?
Yiğit şerefsiz benim pompalımı almış.
Ya ama.
Ya benim kendi pompalım vardı.
Şimdi geliyorum.
Ben senin pompalıyla öldürdüm.
Arkadaşlar hepsini havada kafalar yağdırıyorum. Valla çok rahat ya.
Evet.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
MP40'ım var. Üstü...
Ya sanki biz...
Lan beni patlatıyor.
Bahane iten patla.
Serhat bomban var mı?
Yok.
Buz.
Hayır.
Ya yalan söyleme, elindeki buz.
Var, benim bir tane pompalım var bana.
Ay.
Bana. Hemen bana.
Beyler bana yapıyoruz. Bana. Bana. Bana.
Bana diyen.
Aha bana diyen bir tane Mert gördüm.
Çıplak ayak yalın ayak. Biz çıplak ayak yalın ayağız.
Zaten bir tane MP40'la taraması istersin yani.
Ya ama ben de picker sıkıyorum. Zıpla mı yazayım ben? Benim orada bomba olsaydı işiniz bitmişti.
Serap buradaydı daha demin.
Şimdiden söylüyorum.
Nerede?
Bana. Ya.
Aa gördüm.
Bu taşandı.
Bok
Arkadaşlar ben Keskin Diş, Buzul Kral ve Blue Kral'ın kanalını açıklamaya koyarım.
Ne sen keskin diş mi?
Oradan onların Keskin Diş, Buzul.
Keskin diş. Tabi. Laf bulamıyor ya. Keskin diş.
Ya abi ya.
Vuru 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 sarı.
Yiğit var ya benim pompalımı alacak.
Vallahi benim pompalım var. Ben niye boşu boşuna?
Ya alsın oğlum, ne olacak?
Her şeyden öncelik buz ve bomba.
Benim için I am B.
Ondan sonralık Scar.
Kanka beni... Yok senden de bir şey beklenmez.
Ne oldu?
Arkadaşlar MP5'le çok
Bomba atın kafamıza. Ne oluyor?
bana. Arkadaşlar MP5'le çok kolay kafa atılıyor. Siz de deneyebilirsiniz.
Arda!
Bana ne bana ne.
Çok pis sesledim. Az kalsın ölüyordu.
İnşallah.
İnşallah bile diyor.
İnşallah ölürsünüz. Bana. Uy. Uy.
İki tane şerefsiz bana bomba sallıyor.
Tabii ki de ben sallam.
Gelin lan, ben de size bomba sallarım. Bombacı Mülayim geri döndü. Allah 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 Allah.
Serhat'a kafa. Serhat'a güzel mermiler yağdırdı. Allah Mamdeli hayvan gibi bomba.
Allah Allah. Allah.
Kardeşim Mamdeli havada kafa yemeyi çok seviyorsun ya.
Ya ama bana ne ya?
Çok pis yapma var yani.
Mahmut Ali'ye güzel kafalar yediriyorum havada.
Var ya Muhammed çok pis kafa atıyor.
Kanka havada bombalarımı nasıl?
Arkadaşlar süper kahraman benim. Aslında sadece benim süper kahraman. İki tane AVM ile birlikte süper kahramanlık yapayım mı?
Yap hadi.
Ama oğlum arkadaşlar biz de PC olsak hepsini alırım arkadaşlar. Ben PC değilim.
Arkadaşlar okul olduğu için çok ödev yapıyoruz. O yüzden kanala fazla video gelemiyor.
Mal kendim onun üstüne düşerse.
Allah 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 Allah, bombalarıma yakaladın. Allah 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 Allah.
Ben seni şimdi bombardıman yapacağım.
Bombardımanlarım.
Bombardıman altındayım Yiğitcan.
Yusuf dur dur, ben de Muhammed öldürüyorum.
Yiğitcan. Yiğitcan boş ver Yiğitcan bak. Yiğitcan anası bile lan ben de Muhammed öldürüyorum.
<laughs> Ana
Yiğitcan çabuk Ali. Yiğitcan tamam.
Bombalarıma yakalanan maganda.
Sana şimdi bombardıman altına yapacağım mı?
Bombalarıma yakalanan maganda.
Bizi benim bombardıman altına almam lazım.
Acaba kim benim bombalarıma yakalandı?
Kendi bombalarımı kendime. Yiğitcan çabuk bana taramalı silah at. Ya da AVM atsana kanka.
AVM ne açayım oğlum? Yok ki para.
Yani ya.
Oo fakirler.
Fakiriz oğlum biz fakir.
Fakirler, benim daha 4000 liram var.
MP40'dan fazla.
He?
Buzun var.
M1887.
Sadece iki tane buzum var. Al sana bir tane atayım.
Oh.
Benim var. Sağ ol.
AVM var. Bir de buzum var.
Bakın şimdi döşeyenzi arkadaşlar.
Al sana 1001 tane bomba.
Arkadaşlar döşeyenzi yapıyoruz. Döşeyenzi, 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 döşeyenzi.
Düşesi, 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 düşesi,
<laughs> Deşen ne lan?
<laughs> Bilmiyorum, aklımdan oldu.
düşesi, düşesi. Allah oğlum yemiyor bu. Oğlum ben yemiyor Muhammed.
Mandil kafa attım çok rahat.
Serhat, Serhat, Serhat öldür onu.
Oğlum Muhammed'e ben sıkıyorum.
Oh canıma.
Vursana.
Serhat git vur.
Lan canlandı.
Buz koy, canlandır. Buz koy, canlandır.
Yusuf.
Ona da kafa attım.
Ya ama bana ne Serhat?
Çok rahatsın.
Buz.
Bana.
Adam iki tane AVM. Oğlum ben bunun dibinden
İkili AVM.
İkili AVM'yle tek attım.
MP40 aldım.
<laughs>
Oğlum ben Muhammed'in dibine giriyorum. Vuruyorum kanka 1000 kez. Yemiyor.
Eee?
Ya MP40'la nasıl yemiyor?
İşlemeyenziyiz çünkü.
Ya sana yere servet bıraktım.
İşlemeyenziyiz, işlemeyenziyiz.
Can servetinle mutlu musun?
İşlemeyenziyiz, işlemeyenziyiz, işlemeyenziyiz.
Allah biz gittik kardeşler.
Allah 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 Allah.
Can 40 canım kaldı.
La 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 la.
Bom.
Mami!
Bom.
Seni şimdi ben Can sana yapacağım bilirim.
Bom.
Seni kusarım Can ha.
Bana ne? Sen beni bombayla yaralandırıyordun.
Kusarım.
Allah!
Hadi Can öl sen kusarım. Bana seni Can. Hah tamam bekleyeceğim. Geleceğim bekle. Lan!
Evet geliyorsun değil mi kardeşim?
Yusuf sana oradan bir bomba alayım.
Adam 1000 tane bomba yardırıyor. Yusuf da şimdi kaybediyor gitti. İki AVM'yi almış deli gibi.
Sana ne ya?
Bana.
Şimdi PC olsam var ya.
Abi sanki görmedik.
Deli ne bomba atıyor? Adamlar şimdi
Abi geldim abi.
sek, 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 sek. Adam
Ya ama anne AVM boyası var.
Allah öldüm beyler.
Arari.
Ya.
Yusuf
Bombalarıma yakalanan magazda.
<laughs> Magazda.
Bombacı mülayim mı?
Bombacı mülayim dedi geri döndü.
Araba Tabanca.
Muhammed şu an maganda yapıyor.
Şimdi arkadaşlar sen bak sen kanka bana yardım et. Bir tane daha AVM versen yeter.
Kanka AVM vallahi alamıyorum. Bana bir tane taramalı atsana.
Buraya bana AVM verir misin?
Yok ki benim de bir tek AVM'm var.
Ya AVM
Ben de bir tek
Sana taramalı verin.
alacak.
M14. Bak bu.
AVM alacak paramız yok kardeş.
M14 mü?
Bak bu.
Kardeş AVM benim işime yarıyor.
Bak senin arkanda AVM var, görüyor musun?
Verdim sana.
Evet görüyoruz herkes. Bunu herkes görüyor.
Tamamdır, of ya. Aşk olsun.
Aşk olsun. Aşk olmaz. Aşkı sevmem.
Aşkı seviyor ya böyle yapıyor.
Hı.
Ondan diyor aşk olması.
Bir tane geliyorum.
Oğlum ölmüyor bu.
Tek AVM ile geliyorum.
Oğlum vuruyorum bak Muhammed kanka.
Yiğit arkadan ben de saldırıyorum ha.
Kanka bu Muhammed'e 6 kez tüfekle sıkıyorum.
Koşma beni ölümsüzleştiriyor.
AVM niye alıyorsun? He? Sormayacağım. Bu tüfeği almayacaktı. Bir hasarı yok valla. Boşu boşuna almış.
Ya senden aldım.
Alma bırak onu. Bir bok yapmıyor.
Bana bir koysana.
Kanka üstüne şu an atsam tek yerde.
Hı.
Tüfekle.
Al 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 al.
Hadi alırım sen MP5'ini.
Evet.
Ya hayır ya ben.
5 mi 40 mı?
MP5'ini al.
Yusuf valla her yeri duvarladı.
Mami'nin de her yere bak.
Al al.
Bombardıman altındayım beyler.
Bombardımanlarıma yakalandım.
Her yer yerle bir, her yer yerle bir, her yer yerle bir.
Hı.
Mami,
Muhammed'e kanka burada kanka sıkıştır, burada sıkıştır. Deli.
Zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla.
Evet Yusuf can çıldırdı. Çıldırma gitti. Al eline tüfeği, erkek adam gibi saldır oğlum.
Oo. Dur kardeşim dur.
Doxluyor seni.
Şerefsiz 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 bombardıman altındayım.
Mami MP5'ini al. MP5'ini al. Alan bitiyor. Alan bitiyor MP5'ini.
Aa.
Bak.
Ama tüfek sıktı. Tüfek sıktı.
Evet arkadaşlar. Mandeli'nin süper kahraman olduğu şey bedisi.
Ya sen yok 13'te bitiyor.
Ne?
Ya senin kafana ya.
13'te bitirsene.
13 olmuyor oğlum.
13 olmuyor.
En fazla 7 oluyor. Evet beyler 11 kille tek attım herkese.
Bombardımanlarıma ben de 7 kill.
Lan ben niye hiç hasar alamamışım?
5 lan.
5'te.
Hadi bakalım. Evet görüşürüz.
Arkadaşlar bu videoda buraya kadar like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Hayır hayır, ben de bir tane kuracağım. Görüşürüz.
Bay bay.
Tamam.